Arkadaşlar, Aydın Nazilli Salıpazarı Aydoğdu Mahallesi'nden ben Çiçekçi Fatma Topçu. Herkese sevgiler, saygılar sunuyorum efendim. Cumhuriyet Bayramımızın 101. yılında kutlu olsun. İnşallah nice Cumhuriyet Bayramları kutlarız arkadaşlar. Vatanımızda, milletimizde bölünmeden. Sağ ol, teşekkür ederim ablacığım. İnşallah nice yıllar kutlarız. Şöyle iri açan bodur kasımpatılarla başladım arkadaşlar. İri açan beyaz var. İri açan böyle mor gibi var arkadaşlar. Şöyle iri açan sarı var. İri açan şu şekilde. Bunlar hep iri açan arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bodur cinsi. Burası da şöyle göstereyim. Küçük açan. Yine şöyle göstereceğim. Şu şekilde göstereyim. Beyaz var. Bu kiremit rengi sanırım. Tam belli değil ama. Allah'ım yarabbim, çok tatlılar ya. Çok tatlılar. Yiyesim geliyor. Şöyle şeker şekerler. Çok tatlılar ya. Sevin. Sevelim. Sevin, sevilelim arkadaşlar. Sevmek güzel bir şey. Ne olursa sevin. Allah ne güzel yaratmış değil mi hepsini? Şöyle göstereyim efendim. Muhteşem, muhteşem arkadaşlar. Kasımpatılarımız bu küçük açanlar 90, büyükleri 150 arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Şeker begonyalarımız tek renk var. Madagaskar yaseminimiz var. Kamelyamız var arkadaşlar 250. Şöyle fil kulağımız var, göstereyim. Bu da 250. Kauçuklarımız 300 var, 250 var, 150 var arkadaşlar. Şöyle barış çiçeklerimiz 250. Şöyle göstereyim. Buradaki patos sarmaşığımız var. Söğüt begonyası, Ankara begonyası, doğa çiçeği. Şöyle göstereyim. Buradaki fideler 50 arkadaşlar. Bu şekilde kılıçlarımız var. Önce bu tarafı bitireyim. Sonra öbür tarafı geçeceğim arkadaşlar. Kaktüslerimiz, sukulentlerimiz de 50. Şöyle göstereyim. Bu Yunus balığı. Güneş kaktüsü. Şöyle göstereyim. Sağ olun. Teşekkür ederim. Burada ciğerimiz var arkadaşlar. Sütunumuz var. Senegale yosun çiçeğimiz var 100 lira. Şu yeşil kılıçlar 100 lira. Bunlar 125 arkadaşlar. Şu kenarı sarı olanlar 150. Şöyle özel tür mum çiçeklerimiz 180. Mor beyaz var. Pembe beyaz var. Turuncu var. Mürdüm var. Klasiklerimiz 120. Şöyle göstereyim efendim.
Burada şöyle göstereyim. Yeşim ağacımız var. Para ağacımız. Burada yine iri kasımpatalarımız var. Şöyle kırmızı, kiremit rengi, bordo. Şu da çok koyu bir renk arkadaşlar. Koyu bir böyle bordo. Bu da çift renkli arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Daha tomurcuk oldukları için renkleri tam göremiyoruz ama çok güzel renklerimiz var. Acem borusunun sarısı arkadaşlar. Kanayan kalp kızılay çiçeği. <laughs> Allah'ım ya.
İşte.
Sağ ol, teşekkür ederim. Burada begonvilimiz var. Sarı mercanımız, kırmızı mercanımız var arkadaşlar. Kanayan kalbimiz var. Karidesimiz var arkadaşlar. Bu da Arap Yasemin, Ful Yasemin var. Turuncu begonvilimiz var. Beyaz begonvilimiz var. Burada bir de fuşya var. Bir de ileride pembeli beyazlı göstereceğim. Lavantalarımız var arkadaşlar. Bu da Japon gülü katmerli kırmızı var. Bu da turuncu beyazlı kassız. Limon çamlarımız, yaseminlerimiz, aplitunumuz var. Mavi yaseminimiz var arkadaşlar. Şöyle göstereyim turuncu. Burada leyla'mız var. Ada çayımız var. Osmanlı çimlerimiz var arkadaşlar. Yine burada iri açan kasımpatalarımız. Şöyle göstereyim efendim. Güllerimiz. Burada kar toplarımız çit bitkisi olarak. Kum kartlarımız şöyle göstereyim. Selliko küçük boylar 200 arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Büyük boylar 300. Melisalarımız var. Şöyle saksıda büyük boy 180. Şu şekilde göstereyim. Mor salkımımız var. Defnemiz var. Burada da şöyle çift renkli var arkadaşlar. Şöyle beyazlı damarlı, pembeli. Buradan şöyle geçeyim efendim. Burada fikus kemani var 250. Deve tabanı 150 var, 250 var arkadaşlar. Şöyle şu özel tür arkadaşlar 250 bir adet kaldı. Burada hercai menekşelerimiz var 50. Renklerini göstermek istedim. Şu şekilde göstereyim arkadaşlar. Aslan ağızlarımız var. Burada çınar begonyalarımız var. Burada zamiyamız var, margaritamız var. Gitar kılıçlarımız var arkadaşlar. Burada da melek kanadı var. Klasik melek kanadı pembe var. Zamiyamız, karidesimiz var. 2 adet kaldı. Burada da şu dikenler taşları 100 lira arkadaşlar. Kırmızı ve sarı mevcut.
Bunlar da 200 arkadaşlar. 250'likten bir adet kalmıştı. Bunlar 200. İraçan Tayland. Şöyle göstereyim. Kamelya 300, pardon kamelya 250, Difenbafya 300. Böyle melek kanadımız var. Burada yaprak güzellerimiz var arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Adana çilli var. Normal çilli var. Yağlı begonya var. Bunlar 120. Burada yine fide çeşidimiz acem halısı, kekik, buz çiçeğimiz var. Burada yine Hollanda milisi var. Bunlar 150. Sarı var, kırmızı var, pembe var arkadaşlar. Antaryumumuz var 300, starliçemiz var 250, benjaminimiz var 350, şefrolarımız 250, difenbafyalarımız yine 300. Zamiyamız var böyle 250, 150 arkadaşlar. Kılıçlarımız 150, 250, güllerimiz 150. Şöyle göstereyim. Kahve ağacımız 250. Atatürklerimiz 200 efendim. Üçlü starliçemiz var. Şöyle göstereyim. 850. Barış çiçeklerimiz var. Şöyle 125. Sıklamenlerimiz 150 arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Sıklamenlerimiz 150. Kasımpatı fidelerimiz. Kasımpatılarımız. Galamız var burada. Galalarımız bunlar 300. Yeni gelecek olanları bilemem. Atatürklerimiz görüyor. Bu 450 arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Yukalarımız jumbo boydur. Şöyle göstereyim. Çok güzel margaritalarımız. Şu şekilde. Sıklamenlerin devamı. Pembe antaryumumuz var 300. Şöyle devasa starliçemiz var. Sipariş inşallah. Şunu şöyle göstereyim arkadaşlar. Şöyle şimdilik bu kadar arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Sevgiyle kalın, saygıyla kalın. Allah'a emanet olun. Yarınız bugününüzden güzel olur inşallah. Ümidinizi hiçbir zaman yitirmeyin. Allah'a emanet olun.